Günaydın. Ben bu tıraşı sevmedim ya. Ben hiç bu kadar keskin kestirmiyordum. Ama sakal kısmı iyi oldu. İkide ders var. Beş buçukta toplantı var. Akşama çekim var. Belki çekime gitmem Sefa yollar sadece. O temizliğimizi yap mis gibi oldu masa. Şurada da mousepad var kuruyor. Derse gideceğim. Biraz otobüs, otobüs kalktı hatta da hazırlanmam lazım. Görüntülere bakıyordum. Reels yapmam gerekiyor müşterinin bir tanesinde ama görüntüler çok kötü. O yüzden bugün çekime gönderiyorum Sefa abiyi. Yok. Ne haber?
Yorgunuz ama iyiyiz.
Ve daha fazla yorgunuz.
Daha fazla yorulacağız.
Ders bitmiyor. Kurtuldun mu?
Kurtuldum abi.
Şu manitanın yanına.
Oraları karıştırma.
Biz de toplantıya gideceğiz abi. Ne yapalım? Kendi kanalıma vlog çekiyorum tamam mı? Ve sen sen gördüğüm Ha.
Ha öyle mi? Ben abi önce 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 bir al önce bir al bir dakika. Ben sosyal medyacıyım. Ben pazarlamacıyım, ben reklamcıyım. Ben
Abi bu ne ya? Bu ne ya? Neyse netlemesini de göstermeyeyim ya.
Peki ben sana, ben sana başka bir şey göstereyim.
Rezil herif ya.
Şöyle bir mesaj geldi.
İn, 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 in.
27 Haziran bir daha geldi. Sonra şu mesaj geldi tamam mı? Artı bir. 3 Temmuz. Bu, ne, kaçı bu? 27'si falan 27'si. 3 Temmuz. 5 Temmuz. 8 Temmuz.
Manyak adam ya.
26 Temmuz, 28 Temmuz.
Manyak adam ya.
31 Ağustos. 26 Ağustos ve burada burada alıyoruz abi.
Neyse Netlemeyeceğim orayı. Sen kafayı sıyırmışsın.
Burada alıyoruz.
Yeni Mac'lerde kaldırdılar arkadaşlar.
Peki baksana Drive'a. Drive ben açıyorum şu anda.
Lütfen. Ben vlog çekiyordum ama vlog çekmeyi unuttum.
Çekeceksen bekle.
Merhaba. Kimsin sen?
Sima. Kan kan
Tamam gerek de yok. Kanmacı doğru.
Kan motor.
Kanma kullanan tasarımcı. Ne haber? Geçen iki gün görüşmedik ya seninle. Dinçer yok Sefa öldü mü? <laughs> Her sen arabayla geldiğinde izliyor seni o balkondan. <laughs> Gaz pedal basıyorsun gidiyorsun. Evet gene Sefa ile gene markete geldik ya. Bir günde 10 GB paketi nasıl yediniz?
Bir günde on, saat dün 16, 16 aldım ya. Ya 24 saat oldu daha daha, daha ya.
Merhaba yeni yine market. Bu sefer ne Sinan Gamze esprisi yapıyor?
Ne yapacağız biz?
Sinan Gamze esprisi nereden geliyor şimdi?
Geliyor geliyor yakında. Doğrudur. FG'yi kapı.
24 saatte 24 saatte 20 GB harcadı ya.
Evet daha dün dün öğlen aldım. Ne alacağız? Tabii o
The Bluetooth device.
Yani her ay ben, ben artık her ay bu sorunu yaşamadan çok sıkıldım vallahi. Turkcell'den söylüyorum. Twitter'da bu sorunu çok görüyorum. Yani 20 GB internet ben bir gün hiçbir türlü anlamıyorum yani. Benim affedersiniz. Film izliyorum.
Yani.
Film
Abi bunu alıyorsunuz tamam mı? Kasaya gidiyorsunuz, ödüyorsunuz. Sonra fırına gidiyorsunuz, ısıtıyorsunuz, yiyorsunuz. Bunların fiyatları 300 lira ve Sefa dedi ki şu elimdeki indirimde 170 lira dedi ve tarihi geçti.
Hayır, kendi tarihi yaklaştığı için yanlış anlaşılma olmasın.
Mango Ice dünyadaki en iyisidir bu arada. Gene Gamze Sinan esprisi geliyor. <laughs> Hazır mıydı bu?
Ben koydum.
<laughs> Senin atılman yaklaşıyor ya.
Hayır, Sinan'dan arka- arkama Sinan'ın gücünü, aldı, gücünü aldığım için artık rahat yapabilirim bu espriyi.
Açlıktan bekleyemedi ya. Hmm. Güzel. 40 liraya göre güzel.
Çok fazlasında ben ben söyleyeyim Evet.
Pizza saf. Bu evet bence şu an almamız gerekiyor.
Ben sana şunu söyleyeyim. Mr. Gürkan, Gürkan Güneş Almanya'da 35 senelik fırıncılık çalıştı ve pizzada ustadır. Ben de ondan deyim, deneyimlerle bu pizzanın gerçek bu arada.
Gerçek hikayem bu. Peki Gürkan Güneş ne zaman bize yemek yapıyor?
Vallahi ararım pizza yaparım ben.
Harbi mi?
Harbi yaparım. Ama bir e, bu çok hala ben mi gidiyor seni göre?
Gürkan abi. Gürkan amca.
Pizza gelmeden hala yedin zaten her şeyi.
Oo. Pizza yorumun.
Yani 10 üzerinden 5 ya. 150 liralık 18 dakikada hazır olmuş bir pizza göre çok okey.
Evet.
Doğru.
Dyson'a benziyor bu arada. Dyson'ın modeline benziyor da. Temu'ymuş. Temu'da %70 indirim. 15.000 arkadaşınız eğer bunu onaylatırsanız bedava.
Ama bir artıyor.
Temu'dan turbo fan aldım.
Five tane.
Fümt, püf.
Five Jahre alt.
Ich bin fünf Jahre alt.
Ah, das ist, das ist Summer.
Ich bin 20 Jahre alt.
Oğlum Fener maçı, Fener maçı var mı?
Gerek yok.
Aç aç şey bak bir bana internet çabuk, bana internet, bana internet çabuk.
Aa, çekimsel. Bye. Hayır ya izlemeyeceğim Fener'in maçını ya.
Hayır maçı skor bakayım ben.
Hayır.
Skor.
İyi iyi zaten yani kesin çekim değildir belki de bu.
İlla çıkardı, illa çıkar bunu açıdan, illa çıkar oradan. Ver bak top. Kas o o kas da yok, kas da.
Bekle şu yamuk şeylerden vereyim. Tam yuvarlaklardan vermeyeyim de. Açık ton çek de. Koyu, koyulaştırma yaparız.
Sen dövüşte ver abi, yeni yeni çıktım ben.
Topladık malları. Mal topluyoruz. Şimdi ışıkları kapatıyoruz.
Kime gideceğiz ve Sefa ne yapıyorsun?
Şu an bütün moralim bozuldu var ya bak valla bak.
CarPlay bağlanmadığı için adam gitmiyor şu an.
Abi 2025'in Türkiye'sinde Güngör'ün göbeğinde
<laughs> Telefonu kapattı işte, arabayı kapattı.
telefonun başında ben altıma sıçacağım.
Birazdan beyni söküp çıkartacak herhalde.
Sakarya kaçak işçi.
Tarafında mı kamerada mı?
Evet ne yapıyoruz şimdi beyefendi anlat.
Abi post, post çekim yapacağız. Evet, abi boş ver.
O zaman ben yatıyorum. Ben sadece vlog.
Efendim dur kulağımın
Efendim işitmedim.
Bana bir şey mi dedin?
Ajanstaki insanlar Fenerbahçe olduğunu nasıl belli eder?
En altta kırmızı koyarak Galatasaray altta.
Bence çok daha iyi kanka. Çok daha ana planda. Ama yok. Ee, biraz daha yukarı almamız lazım. Reels kısmı şurası kesiyor. Şuradan kesik olacak Reels kısmında.
Sev sandım o diyorsun.
Hayır öyle değil. Burada boşluk kalması lazım.
Tamam kalacak işte orada.
Gözüksün diye.
O zaman daha da yaşlandıracağız.
Biraz aşağı biraz aşağı indir. Misal. Ne diyorsun?
Bu çok düz ama.